Mı? Evet arkadaşlar. Bugün bir dakika açılışı yapamadım. Bir dakika. Ay açılış. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ve nasıl korkuttum ama. Bugün ne yapıyoruz? Pet takası. Pet takası. Pet takası. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Derin var. Ama konuşamıyoruz maalesef. Çünkü konuşunca video çekemeyiz. Bu şimdi Abuzittin Gallabacak dansı yapılıyor. Arkadaşlar ben sizin için o dansı, o şarkıyı size söyleyeyim. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak dayadam. Ya üf, diğer dansa geçsin. Neyse arkadaşlar. Biz bugün gözü kapalı pet takası yapacağız arkadaşlar. Acaba neyimi vereceğim? Petlerim böyle arkadaşlar. Aşırı derecede korkuyorum. Hadi o zaman başlayalım. Gözümüzü kapattık. Gözünü kapat diyeyim. Merhaba. Merhaba aşkım. Muah. Muah, yerim seni. Gözünü kapat. Canım benim, koyuyorum evet arkadaşlar. Bastım. Bir dakika. Bastım, gözümü kapattım. Şu an çok korkuyorum. Aa, tilki. Tilki çıktı arkadaşlar. Gözümü kapattım burada. Gözlük diyor. Ne gözlüğü? Ne gözlüğü? Ne gözlüğü? Ne gözlüğü? Ha, gözünü kapat. Ay yaban domuzu ne ya? Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Hayır. Ya ben yaban domuzu istemiyorum. Ben tilkimi istiyorum. Arkadaşlar ben ona kamera arkasında ben ona aldırırım. <laughs> Tilkimi vereceksin, tamam mı? Tilkimi vereceksin. Tilkimi vermezsen var ya, o benim alevim alevim. O benim kaç yıllık petim. Kaç yıllık petimi buna verdim ya. Ha, gözlük olarak şey demek istiyor arkadaşlar. Gözlük, göz bandı. Aa, bunu mu veriyorum papağan? Dur ben de gözümü kapatayım. İnşallah güzel. Aa, Vesile. Hayır vermem vermem vermem. Vermem hayır. Bir daha kapatacağım. Bunu ay tıklayamamışım. Abu. Beyaz köpek balığı. Ya hayır. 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 Ya ama Vesile.
Vesile. Sorun değil. Ay bana geri verecekmiş. Canım benim. Yerim seni. Oy. Oy kuzunun ku kuzusu. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar? Tüh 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 nazar değil misin? Oh senin o yanaklarını yerim. Gözü kapalı. Gözü kapalı. Hayır. Efsanevi ev peti. Göz bandı, gözlük. Ay elektrikler mi gidiyor? Gözlük, göz bandı. Gözlük, göz bandı. Fark etmez. Yapalım. Wow. Efsane. Hadi o zaman bastım. Yaban domuzu. Ama ben bunu kuzenime veremem ki. O bana ne veriyor, ben o, o ben ona ne veriyorum. Aha, efsanevi ev hayvanı istiyorum arkadaşlar. Pardon. Al. <laughs> Al al. Aa, bunda gözümüzü kapatmamız gerekiyor muydu? Aa, neyse. Dur. Üf, korktum. Ses gitti ya. Tilki gitti. Ha? Ne diyor? Bu hoş değil. Bu ho... Ne demek istiyor arkadaşlar ya? Ne demek istiyor? Tilki kedisini bir şey, birisi mi aldı? Kızım ne oldu? Tamam. Gözümü kapa. Allah! Aa gözüm. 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 Ne? Ay domuz veriyor ama. Yaban domuzuyla domuz yine aynı şeydi. Ama sevmiyorum. iki bin on dokuz peti. Abi düzgün bir şey ver. Gözümü kapattım ve başladım. Huysuz kedi. Bu benim queen'im arkadaşlar. Bakayım petlerimin haline. Petlerimin hali çok kötü oldu ben. Reklam. Arkadaşlar reklam. Üf.
Video bitti. Hayır, video bitmedi be. Evet arkadaşlar. Bugün pet takası yaptık. Ay kızım gel bir buraya, düzgün. Düz dur dur. Ay. Düz dur. <laughs> Hele şükür basabildim. Gözümü kapattım arkadaşlarım. Ay basamadım. Karıştırdım ve bastım. Hayır. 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 Ama. Ya. Arkadaşlar ben bunların hepsini alacağım ya. Ya vesilem de gitti. Şakir'im gitti mi? Bir dakika. Benim Şakir'im var. Ay pardon. Benim Şakir'im var mı? Şakir'im vardı derim ver. Yok. Beş tane efsane vermedim. <laughs> Ağlayamayacağım. Ağlayacağım. Gelecek hafta. Ha arkadaşlar vereceğim diyor sonra. Tamam okey. Okey canım. Okey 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 okey. Gözümü kapattım, bastım. Ama o, bu sayılmaz, bir dakika. Bir daha bastım. Yine domuz çıktı. Ve doğa ay paylaşım ay gün ışığı ayıcı. Gün ışığı ayıcı. Wow, güzel. Anne niye telefon televizyon kapandı? Ha doğru. Arkadaşlar. Bir dakika. Ha tamam. Yok kapatmadı. Şu an video çektiğimiz için şu an kapalı gibi yani. O yetmiş altı. Ay. Devam arkadaşlar. Pet takası. Aa. Gözümü kapattım arkadaşlar. Ve bir pet seçtim. Ay seçememişim. Bir pet seçtim. Bir pet seçtim. Ya ama hayır.
Ben istemiyorum. Uzun bir yoldayım. İnce ince bir yoldayım. Uzun bir yoldayım. Şimdi bak bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ye. Göbek atıyor. Uzun bir yol. Boci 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 senda boci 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 senda boci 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 senda. Uzak şehir pazartesi günü yirmi sıfır sıfır. Reklam değil. Tamam mı? Reklam değil. Hayır, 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 hayır. Ben bunu istemiyorum. Gözümü kapatacağım. Bastım. Ay basamam. Bastım. Bastım. Wow. Ya. Hadi diyor. Derin arkadaşlar çok kârda. Benim çok az petim kaldı. Anne yalan. Yalan. Bir, iki, üç. Ay Trix'ini de diyordum az kalsın. üç, iki, bir, bir, iki, üç. üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ya. Yes. Hazırlar mısın? Sen mi alıyorsun? Canım benim. Vesilem oldum, vesilem, vesilem, vesilem oldu. O da ağlayan surat yapacak. Aa yapmadı. Hip hopçu tavşan. Hava atma kızım. Ben de bir onu versen bana, bir onu ver. Bir onu versin. Aa! Ama ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Vermek istemiyorum.
Aa, aa, dur. Aa, ateşe düştüm ah. Ellerden uzak. Bu aşk değil bana tuzak. Yalvarıyorum. Ne diyen varmış aşkım? Bebeğim. Ne hediyesi? Güneş mi? Çık. Arkadaşlar bu arada arkadan hem televizyon sesi hem de telefon sesi geliyorsa. Ya canım. Canım yerim seni yerim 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 yerim. Kabul edemem. Ama arkadaşlar ben kerepsiz tuzumu vermek istiyorum da ona. Yaygın vermiyor benim canım. Ağlayacağım. Arkadaşlar iki dakika ağlayabilir miyim? <laughs> Canım. Canım benim. Uf. Yapamam. Yapamam. Ya kötü yaygın vermiyor. Yerim seni yerim. Yapamam. Yapamam, anlıyor musun? Yapamam. Aa, Sultan Papağan'ını sana verdim ya. Bende yok. Hı. Yapamam arkadaşlar ama onun da peti yok. Sultan Papağanım yok ki. Dur o zaman güzel bir pet verelim arkadaşlar. Şimdi yaygın istiyor madem. Yaygında da güzel petim var yani. Ee, yaygında güzel petim var herhalde. Arkadaşlar buz kaplanı mı vereyim yoksa sultan papağanı mı vereyim? Derin P K X'de mi vereyim yoksa dalmaçyalı mı? Sultan papağanı istiyorum madem al.
Canikom. Bir dakika, ben de ona bir hediye vereceğim ama çok sevinecek arkadaşlar. Bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Hazır mısın canım benim? Kabul et. Arkadaşlar. Bilemiyorum. Versem mi vermesem mi? Ama o bana birkaç şeyini verdi. Trix'im, seni çok özleyeceğim. Yapamam ama yani kuzenim o benim. Hayır hayır yok. Sen bana yaygın. Arkadaşlar gözü kapalı bir şey yaygın. Kötü. Kötü istiyorum. Yaygın kötü istiyorum. Bir dakika. Hayır. Neşeli mi isteyeceğim ondan? Dur. Tek. Boynuz. Neşeli. Neşeli bak biliyorsun. Neşeli. <laughs> Hazır mısınız?
Ve bir daha yıkamanıza gerek kalmıyor. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Görmesini istediğiniz.
Arkadaşlar ben ondan alacağım yani. Alırım. Evet, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Mutlu sonla bitti videomuz. Alkış. Evet arkadaşlar, aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı e, olmayı unutmayın. Görüşürüz. Pet takası bitti. Bay bay.